Merhabalar arkadaşlar. Şu anda hisseler ekranındayız. Teslimat yöntemi, adrese teslim olanları tıklıyorum. Şu ekranda görülen hisseler adrese teslim edilecek. Dolayısıyla bunlar için daha önceden bir barkod oluştu zaten otomatik olarak arkadaşlar, görüyorsunuz. Her birinde bir barkod var. Ama <clears throat> kendileri alacaksa vatandaşların arkadaşlar, onlarda bir barkod olmuyor çünkü ihtiyaç yok. Şimdi adrese teslimleri seçiyorum. Hasan Sağlamcı arkadaşlar. Şu. Barkodu, zaten bu barkod hissenin bulunduğu kutunun üzerine yapıştırılmış vaziyette olacak. Dolayısıyla arkadaşlar, teslimat işlemini yapan personel o kutunun üzerindeki barkodu okutarak, yani ben burada tıklıyorum. Çünkü gösteremiyorum telefonla okutmayı arkadaşlar. Siz onu kendi telefonunuzla yaparsınız. Şu şekilde tıkladığında arkadaşlar bakın şu şekilde karşımıza ne çıkacak? Bir ekran çıkacak. Yani bu arkadaşlar dağıtıma çıkan, teslimat yapacak olan vatandaş kare kodu okuttuğu zaman aynen böyle karşısına bir sayfa çıkacak. Yani vatandaşın bilgileri çıkacak arkadaşlar. Bakın adresi var, adı var, soyadı var, telefonu var falan filan her şeyi var. Şimdi bu teslim edilmiş zaten daha önceden. Şimdi sanki teslim edilmemiş gibi düşünelim. Evet. Şimdi şurada teslim et düğmesini eliyle tıklıyor arkadaşlar. Sadece şuradan teslim alanı seçiyor kendisi ya da yakını arkadaşlar. Ve şu yeşil butona basıyor. Evet, teslim edildi. Diyelim ki bir yanlışlık yaptı. <clears throat> Hemen buradan teslimatı ne yapabilir? İptal edebilir arkadaşlar. Tekrar teslim edelim. Bu şekilde ne yaptık? Hissemizi eve teslim etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim. Hasan Sağlamcı'ydı, yani şu vatandaştı.
Gerçekten teslimat yapılmış mı? Onu bir kontrol edelim ve bilgileri arkadaşlar içeri alalım. Daha önce şu bilgiler daha önceki teslimattan alınan bilgiler. Teslimat bilgilerini aktar dediğimde arkadaşlar şu tarihte kendisi teslim almış arkadaşlar ve buraya da bu bilgileri ne yapıyoruz? Aktarmış oluyoruz arkadaşlar.